Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte toplamda 4 tane video çekmeyi düşünüyorum. İlk video olaraksa sizlere Makim Makina'nın bilançosunun analizini sunacağım. 4 tane videomuzda da bugün bilanço analizi gelecek. Sırasıyla 6, 7, 8 ve 9 saatlerinde paylaşmayı planlıyorum. Ama videomuza başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olarak ve videoların altına yorum bırakarak bizlere etkileşim anlamında destekte bulunabilirsiniz. Bir kişinin bile desteği oldukça önemli. Bir kişiden ne olur demeyin ve beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Evet, şimdi hemen öncelikle dönem varlıklar kısmından bilançoya başlayalım. Dönem varlıklara baktığımız zaman burada 108 milyondan 197 milyona çıktığını görüyoruz. Duran varlıklarımıza baktığımız zamansa 31 milyondan 87 milyona çıktığını görüyoruz. Buradaki en büyük artışa baktığımız zamansa bakın burada maddi duran varlıklarda olduğunu görebiliyoruz. Burada 24,5 milyondan 59,7 milyona da geldiğini söyleyebiliriz. Yaklaşık burada 35 milyon civarında bir fark var. Zaten toplam duran varlık artışının çoğunun buradan geldiğini de görebiliyoruz. Şimdi toplam varlıklara baktığımız zamansa 139 milyondan 284 milyona da geldiğini söyleyelim. Toplam varlıklarda güzel bir artış yakalamış şirket. Şimdi yükümlülükler kısmına bakalım. Kısa vadeli yükümlülüklere baktığımız zaman 22,9 milyondan 49,5 milyona geldiğini görüyoruz kısa vadeli yükümlülüklerin. Bu anlamda artış iki kattan daha fazla. Uzun vadeli yükümlülüğe baktığımız zamansa burada 4 milyondan 6,6 milyona geldiğini görebiliyoruz. Uzun vadeli yükümlülükler zaten çok çok küçük kalıyor. Kısa vadeli yükümlülüklere baktığımız zaman hemen cari oran, likit oran bunların hesaplamasını yapalım. Şimdi öncelikle dönem varlıklara baktığımız zaman 197 milyon, burada kısa vadeli borçlara baktığımız zaman 49 milyon, yani burada 4 kat daha fazla olduğunu görüyoruz. Aşağı yukarı dönem varlıkların kısa vadeli yükümlülüğe göre, yani cari oranımız da aşağı yukarı 4 civarında gelecektir. Hemen şimdi buradan dönem varlıklardan stokları çıkaralım ve bir de likit oranı bulalım. Şimdi hesap makinesini açtığımız zaman burada dönem varlıklarımız 197,25, eksi diyelim buna. Eksi stoklarımız ne kadarmış? 53,05. Hemen 53,05'i bundan çıkaralım. Bakın burada 144,2 milyonu bulduk. Buradan da gelelim bunu kısa vadeli yükümlülüğe bölelim. O da 49,53 bölü 49,53 yaptığımız zaman bakın bizim likidite oranımız da 2,91 gelmiş oldu. Yani şirketin nakitlerinin gayet kuvvetli olduğunu buradan görebiliyoruz. Şimdi öz kaynaklara baktığımız zamansa öz kaynaklarımızın da 112 milyondan 228 milyona geldiğini söyleyebiliriz. Burada gerçekten de oldukça güzel. Bunun da tabii ki de en büyük yani Artışın en büyük kaynağı da net dönem karıyla geçmiş yıllar karları, zararları. Yani buradan bakın totalde bayağı bir kar elde etmiş olarak gözüküyor makim makine. Şimdi hemen gelelim hasılattır, brüt kardır, bu kalemlere bakalım tek tek. Hasılata baktığımız zaman 144 milyondan 291 milyona çıktığını görüyoruz. Burada bir sene içerisinde iki kattan daha fazla bir artış var. Brüt kâra baktığımız zamansa 57 milyondan 122 milyona bir çıkış var. Bu da yine iki kattan daha fazla. Oldukça güzel. Esas faaliyet karına baktığımız zamansa 56 milyondan 101 milyona bir çıkış var. Burada yükseliş biraz daha sınırlı. Yani burada iki kattan biraz daha fazla ama esas faaliyet karında iki kattan daha az bir yükseliş var. Bunun da kaynağına bakacak olursak burada tabii ki genel yönetim giderlerinin arttığını görüyoruz. Pazarlama, satış, dağıtım giderlerinin arttığını görüyoruz. Hatta bu bayağı bir artmış. 7.5 milyondan 16 milyona çıkmış. Yani bütün maliyetler artmış. Esas faaliyetlerinden diğer gelirler kısmına baktığımız zaman burada 15 milyon olan gelirin 11 milyona düştüğünü görüyoruz. Yani burada biraz daha fazla bir kar elde etmesini beklerdik şirketin. Bununla birlikte tabii daha da iyi bir esas faaliyet karı beklerdik yıllık anlamda. Şimdi yatırım faaliyetlerinden gelirler giderleri de düştüğümüz zaman burada yine aşağı yukarı aynı finansman gideri öncesi faaliyet karını görüyoruz. Vergi öncesi kâra baktığımız zamansa burada da değişen çok fazla bir şey yok. Şirketin çok absürt bir vergi geliri veya vergi gideri yok. Pardon, finansman geliri veya finansman gideri yok. Vergi gelirlerine baktığımız zamansa bakın burada şirketin yaklaşık olarak 17 milyonluk bir vergi geliri olduğunu görüyoruz bu sene. Geçen sene 300 binmiş. Bakın buna göre çok fazla bir vergi geliri gelmiş. Bunlarla birlikte de dönem karına baktığımız zamansa 57 milyondan 118 milyona arttığını görebiliyoruz. Evet, yani bilançomuz genel hatlarıyla başarılı diye düşünüyorum ben şahsen. Şimdi bir de çeyreklik bazı durumuna göz gezdirelim. Şimdi çeyreklik bazı baktığımız zaman satışlarımız 98.5 milyona çıkmış durumda. Yani çeyreklik anlamda bakın burada 2021'in son çeyreğinden itibaren hatta şöyle 2021'in ilk çeyreğinden itibaren sürekli olarak böyle artış içerisinde olduğunu görüyoruz şirketin satışlarının oldukça güzel. FAVÖK tarafına baktığımız zaman burada da yine gayet güzel bir şekilde, düzenli bir şekilde çeyreklik olarak artış yakaladığını görebiliyoruz. Bu anlamda yani FAVÖK ve satışların da arttığını görmemiz çeyreklik anlamda oldukça önemli. Bakın net kârda da biraz düzensizlik var ama yine yoluna dolu dizgin devam ettiğini görebiliyoruz. Yani net kar, FAVÖK, satış hepsi aynı oranda güzel bir şekilde artışlarına devam ediyor. Net borcumuz eksi 23 milyon, bu anlamda hiçbir sıkıntı yok. İşletme sermayemiz 108'den 124'e çıkmış. Öz kaynaklarımız 177'den 228'e çıkmış. Bunun da tabii ki en büyük kaynağı net kârdaki 52 milyon. Zaten aradaki farkı bakacağınız zaman yaklaşık olarak 50 milyon civarında bir fark olduğunu görebiliyoruz. Şimdi yani FAVÖK, satış, net kar bunların hepsi gayet düzenli ve koordine bir şekilde artıyor. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Marjlara bakalım. Marjlara baktığımız zamansa bakın brüt kar marjının 45'ten 40'a gerilediğini görüyoruz. Bir miktar gerilemeler var ama çok ciddi bir gerileme mi derseniz de yani yıllık bazda baktığınız zaman 43'ten 42'ye gerilemiş. Yani buna ben ciddi demem şahsen. FAVÖK marjına baktığımız zamansa 35'ten 32'ye bir gerileme var ama yıllık bazda 34'ten 33, yani burada çok ciddi bir gerileme olduğunu düşünmüyorum yine. Net kar marjına baktığımız zamansa 34'ten 53'e bir sıçrama var. Bunun tabi vergi gelirinden kaynaklı olduğunu söylemem, altını çizmem gerekiyor bu anlamda. Bundan dolayı da 38'den 40'a çıkan bir net kar marjı olduğunu görüyoruz. Yani ama genel anlamıyla marjlarda FAVÖK marjında, daha doğrusu FAVÖK marjı benim en çok önemsediğim marjdır. Yani burada çok ciddi bir bozulma yok. Yani 35'ten 32'ye düşmüş ama genel hatlarıyla hala marjının yüksek olduğunu söylememiz gerekiyor. Şimdi genel olarak bilanço yorumlayacak olursam gayet güzel, başarılı bir bilanço olduğunu düşünüyorum şahsen. Marjlarda ufak bozulmalar olabilir ama bunlar çok ciddi bir bozulma değildir. Bunların altını çizelim. Şimdi gelelim şirketin 2022 faaliyet raporundan önemli kesitler var. Bunları aktarmak istiyorum sizlere. Burada biraz aslında dümdüz okuyacağım, yani öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi burada şirketin yatırımlar kısmı var. Burada yatırımlara baktığımız zaman şirket havacılık organize sanayi bölgesinde tahsis edilen arsa üzerine hassas döküm bölümünü taşımak üzere fabrika binası inşaat yatırımı yapmaktadır. 2021 yılında fabrika binası inşaatına başlanmış ama hala bu inşaat yapılamamış. İşte dünya çapında ve Türkiye'de yaşanan olaylardan kaynaklı olarak burada tasarımda seçilmiş malzemelerin bazılarının yeterli miktarda bulunma, hatta bulunamama, bazılarının tedarik zamanı uyumsuzlukları ile karşı karşıya kalınmış. Neticeye bakacak olursak bu fabrikanın 2023 yılının 3. çeyreğinde artık tam olarak faaliyete başlaması bekleniyormuş. Şimdi makine teçhizat tedarikine baktığımız zamansa özellikle yurt dışından daha önce alınan tekliflerdeki sürelerin artık geçerli olmadığı durumuyla karşı karşıya kalınması üzerine yapılan yeniden değerlendirmeler sonucunda planlarda yeni hedeflenen sürenin ertelenmesinin daha doğru olduğu kanaati oluşmuş. Makine ve teçhizat listesinden en kritik cihaz olan endüksiyon eritme ocağı yerli üretim olduğu için hedeflenen zamanda 100.000 dolar ödenerek teslim alınmış. Oldukça güzel. Yani 100.000 dolar çarpı 20 yaparsak 2 milyon TL civarında bir makine tedariği yapılmış. Şimdi eldeki siparişlerin de zamanında teslimi için fazla mesaili çalışma ve tam kapasiteli kullanılması söz konusu olmaktadır. Yani burada şirket bir nevi vardiyada çalışma saatlerinde değişmeye gidiyor. Yani ikinci vardiya çalışması için değişiklikler yapacak. Bununla birlikte de aslında bir nevi kapasite artışı da sağlanmış olacak. Bunu da bakın hem yeni fabrikayla da birlikte kapasite artışı olmuş olacak. Bunlar oldukça güzel. Şimdi şirketin bir de 47 milyon TL tutarındaki yatırım konusunda almış olduğu bir teşviği var. Hatta bu 125 milyon TL tutarında komple yeni yatırım olarak revize edilmiş. Daha sonra da söz konusu yatırım teşvik belgesi 81 milyonluk bina arsa, 78 milyon TL'lik de makine teçhizat ve 5 milyon TL ise diğer olmak üzere toplamda 164 milyon TL olarak da revize edilmiş. 26 Ekim 2022 tarihli haberde bunun zaten muhtemelen kap haberi de vardır. Oldukça güzel yine bakın bu anlamda. Ayrıca burada Ankara Sanayi Odası'nda da genişleme sahasında tahsisi yapılmış arsa yatırımı da bulunmaktaymış şirketin. Ankara Sincan 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde de Ankara Sanayi Odası'nın kurmayı planladığı genişleme sahasından 10.000 metrekarelik arsa tahsisi talep etmiş. 20 Nisan 2022 tarihinde de gerçekleştirilen kura çekimi sonucunda 9903 metrekare yüz ölçümlü C56 parseli firmamıza tahsis edilmiştir. Bu da bakın şöyle bakacak olursak 2025 yılında yapılması öngörülüyormuş arsa tesliminin. Yeni yapılan yatırımla hassas döküm bölümü HAB OSB'ye taşındıktan sonra mevcut üretim tesisinin tamamı geçiş kontrol sistemleri ve döner ocağı sistemleri imalatına ayrılacaktır. Yani burada şirkette hem 2023'ün 3. çeyreğinde yeni bir fabrika gelecek. Şirketin çalışma saatlerinde bir değişime gidilecek. Bununla tabii ki yeni işçiler de girecektir. Çalışan sayısı artacaktır. 2025'te de bakın yeni bir arazi gelecektir şirkete. Yani burada güzel yatırımlar olduğunu görebiliyoruz şirketin. Faaliyet raporlarında mutlaka bu detayları da okumanız gerekiyor. Şirketlere sadece mali tablo bakmanız yeterli değil. Mali tablonun da nasıl oluştuğunu az çok buralardan tahmin de edebiliyorsunuz. Şimdi gelelim son olarak teknik olarak durumuna bakalım şirketin. Teknik analize baktığımız zaman bakın teknik olarak şöyle 30.70'ten 26 liraya şöyle bir düşen trend çizdiğimiz zaman bunun hala kırılamadığını görüyoruz. Bugün de aslında güzel fiyatlarda açmış gitmiş böyle belli bir seviyeye kadar ama daha sonra gerilediğini görüyoruz. Yani şöyle baktığımız zaman düne göre %6,5 artıya kadar gitmiş ama şu an için baktığımız zaman artı 1.58. Yani bu düşen trendin kırılması gerekiyor öncelikle ve bunun kırılması için de özellikle ve özellikle 20.70 ve 18.82 bölgesinin geçilmesi gerektiğini görüyoruz. Bakın burada daha önceden bakın bu bölgeye gelmiş, tavanı bozmuştu. Daha sonrasında buraları açtıktan sonra buralardan sonra çok sert gittiğini görüyoruz ve daha sonra buralardan destek aldığını görüyoruz ve bunun aşağısını kırdığı zaman da bu bölgeyi geldiği zaman bakın bugün de mesela buraya gelmiş ve buralardan sürekli olarak bir düşme eğiliminde olduğunu görüyoruz. O yüzden 20.70 ve 18.82 bölgesi oldukça önemli. Yani bu bölgeyi aşıp bu trendi yukarı doğru kırarsa o zaman makim makine güzel seviyelere de gidebilecek, teknik olarak bunu söyleyebilirim. Evet dostlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı ve videoların altına yorum bırakmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.